Merhabalar, merhabalar. Yeni başlayan oyuncular ve hali hazırda oynamaya devam eden, daha önceden başlamış oyuncular Garmoth sitesini çok fazla bilmiyorlar. Bana da soruyorlar hani bu Garmoth sitesi ne, nasıl kullanıyorsun falan diye. Birkaç güzel özelliğinden bahsedeceğim. Siteye girip kendinizin kurcalamanızı, kendiniz kurcalasanız daha iyi olur sizin için. Her şeyi ben anlatsam da burada siz bu siteyle uğraşmadan neyin ne işe yaradığını kendiniz çözmeden pek anlayamazsınız. Şimdi Garmoth.com'a girdiğinizde bir ekran geliyor. Burada şu an ben Discord'umla giriş yaptım. Discord'la giriş yapmazsanız bazı özellikleri kullanamıyorsunuz. Benim sağ üst tarafta Discord resmim var. Siz de buradan giriş yapabilirsiniz. Öncelikle buradan dil seçeneğinden kendi dilinizi seçebilirsiniz. Bir sürü dil var. İngilizce kullanmanızı tavsiye ederim. İngilizce olarak daha verimli kullanırsınız. Türkçe'de bazı yerelleştirme şeyler güzel olmamış. Tam şeyini tutmamış ama Türkçeleştiren arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Yani ellerine sağlık. Çok iyi bir iş çıkarmışlar yine de. Ben Türkçe olarak anlatacağım. Giriş yaptıktan sonra hesap sağdaki resme tıklayıp hesap ayarlarından hangi serverda oynadığınızı seçebilirsiniz. Bu server'ı seçmeniz o anki sunucuda o anki kullanılabilecek kupon kodlarını da değiştiriyor. Mesela EU'ya çekip kaydet dediğim zaman ana sayfaya geldiğimde burada mesela EU sunucusunda, Avrupa sunucusunda oynayanlar için bir tane kod veriliyormuş. Burada bir tane pet veriliyor. Ayrıca yanında da bir tane kutu var. Ne kutusu bilmiyorum. Yine etkinlikler, aşağıda etkinlikler kısmı var. O değişiyor falan. Ben tekrar kendi server'ıma çekiyorum Mena'ya. Şöyle tekrar buraya geçelim. Şu an Mena'da herhangi bir kupon kodu yok. En baştan, en üst taraftan başlayalım. Geceye 2 saat 39 dakika yazıyor. Burası oyun içerisinde kaç dakikaya sonra gece olacak, kaç dakika sonra gündüz olacak bunu gösteren bir panel. Burayı ben çok kullanıyorum. Buraya bakarak gideceğim slotlara gidiyorum. Günlük yenilenme her gün Mena'da her gün saat 12'de reset atıldığı için bazı şeylere ödemeler dağıtılıyor. Günlük giriş ödülleri falan veriliyor. Ona ne kadar kaldığını söylüyor. Sağ tarafta da bir sonraki boss veya bosslara ne kadar süre kaldığını gösteriyor. Buradaki alarma tıklayıp yeşile çevirip uyarı sesini de açabilirsiniz. Birkaç dakika içerisinde, hani birkaç dakika kaldığında size uyarı veriyor veya tam çıktığında uyarı veriyor.
Bunlara gelmeden önce aşağı doğru geleceğim. Burada işe yarar şeyleri gösteriyorlar. Duyurular geliyor bu kısımda. Mesela karakter bağlamayla alakalı veya işte bir ADP alınan habercinin günlüğüyle alakalı mesela bazı şeyler varmış. Girdiğiniz zaman sizi burada bir guide'a atıyor. Bu guide'dan neler yapmanız gerektiğini anlatıyor. Tabii %100 Türkçe olmadığı için bazı yerlere İngilizce olarak geliyor. Onu siz artık kendiniz çevirebilirsiniz. Veya Türkçeleşmesini bekleyebilirsiniz. Aşağı tarafta etkinlikler kısmı var. Şu an hangi etkinliğin ne kadar süre sonra biteceğini veya ne kadar süre sonra başlayacağını gösteren yeni bir panel. Burası daha önceden yoktu. Bu çok güzel olmuş. Çünkü bazen hangi etkinliklerin ne zaman biteceğini unutuyorsun veya sürekli girip Black Desert'ın sitesine güncelleme notlarına bakman gerekiyor falan. Bu çok kullanışlı bir şey bu arada. Ayrıca burada mesela end date demişim ben. Hani bitiş tarihine göre sıralamışım. En son gelen etkinliklere göre de sıralayabiliyorsun. En son ne gelmiş mesela ya da ne gelecek? Karanlık geçitler için bir etkinlik gelecekmiş 17 Mayıs'ta. Yani daha yarın, daha doğrusu bu gece güncellemeden sonra karanlık geçitlere bir etkinlik geliyormuş. End date dediğiniz zaman da en kısa sürede bitecek, yani bitmesine en kısa zamanlı olan etkinlikten en uzun olana kadar sıralıyor. Aşağı kısımda duyurular var. Aşağı bir altında da site içerisinde yeni güncellemeler, yeni değişiklikleri anlatan kısımlar var. En çok kullanacağınız özelliklerden bir tanesi kapras hesaplama. Kapras hesaplamaya girip buradan istediğiniz ekipman, artık hangi ekipmanı istiyorsanız onu seçip, mesela ben Pen Booster diyorum. Şu mevcut kapras seviyesinde şu an hangi kapras seviyesinde diyelim 5 level. Kaça hesaplıyorsunuz? Mesela siz ölen tanrı zırh yapacaksınız. 10 level olması gerekiyor. Kaprası kaçtan almayı planlıyorsunuz mesela? Diyelim 2340'tan almak istiyorum ben deyip böyle hesapladığınız zaman fiyatını yazdığınız zaman direkt sol üst tarafta her şeyi sizin için hesaplıyor. Kaç tane kapras gerekiyor? Toplamda ne kadar harcamanız gerekiyor? Ne kadar bonus istatistik verecek? Bunların hepsini size hesaplıyor. Burada şu an deponuzda, envanterinizde, merkez pazarınızda olan kapras miktarını veya kadim ruh tozu miktarını yazarsanız onları da çıkartıyor mesela içerisinden. Mesela 895 tane de bu olsun. Bunları da direkt sol taraftan çıkartıyor.
Ayrıca sağ tarafta da çıkarmak istediğiniz kapras seviyesini, mesela 9 seviye kapras var diyelim. 9 seviye kaprasta 301 tane kapras kaybediliyormuş. Çıkartma maliyeti mesela 560 M'miş. Bunu biraz kurcalarsanız, hani mesela atıyorum Ted Boss silah çevirirseniz yine değişiyor falan bunlar. Mesela 8 diyelim. Başka bir şey atıyor. Burada da istenilen şeyler değişiyor. Bakalım mesela yeşil zırhlara kadar, yeşil zırhlara kadar her şey var. Merkez pazarı ben pek kullanmıyorum ama oynadığınız serverdaki son merkez pazarda merkez pazar değişikliklerini gösteriyor. Mesela şu an Trigger ait hançer satılıyormuş bir tane. Son zamanlardaki fiyat değişimi, en son ne zaman satıldığı falan biraz daha oyun içerisinde de var bu ama burada bir tık daha detaylı olarak kullanılabiliyor. Ben bunu pek kullanmıyorum. Kron maliyeti var. Burada hangi zırhın ya da silahı artı basarken ne kadar kron istediğini buradan görebiliyorsunuz. Çıkardığınız zaman da ne kadar kron, ne kadar wax tavsiyesi çıkacağını öğrenebiliyorsunuz direkt. Güzellik albümünde herhangi bir sunucuda popüler olan veya beğendiğiniz stilleri kendi bilgisayarınıza indirip oyun içerisine aktarabiliyorsunuz. Cap listesi şu anki AP, DP cap'lerini gösteren hazır bir liste. Ayrıca burada kendi AP'nizi, DP'nizi yazarak ve hedefinizi yazarak ne kadar bonus kazancınız olacak bunu hesaplayabiliyorsunuz. Mastery'de life skill için gereken, daha doğrusu life skill mastery'nizi arttırdığınızda neyiniz ne kadar arttığını gösteren bir hızlı bir cap listesi. Boss bildirimini zaten söylemiştim. Burada bosslar için size uyarı veren, mesela sadece atıyorum ben Nover'e gitmek istiyorum diyelim. Bunları kapatıyorum. Nover'i açıyorum. Sadece Nover'de bana bildirim çıkıyor. Ayarlarsanız tabii. Şuradan kapatırsak tekrar gelmez.
Grind takibi, bu sizin bir saat içerisinde aldığınız bütün şeyi, çöpleri hesaplıyor. Mesela siz diyelim Dikenli Ağaç Ormanı'na gittiniz. Bütün fiyatlar zaten kendiliğinden girili burada. İşte sol üst taraftan mesela bir saat içerisinde 10.000 çöp aldım diyorsunuz. Buraya ne kadar kazandığınızı yazıyor. İşte 100 tane bundan almış olalım. İşte 45 tane bundan almış olalım. Bir tane yüzük almış olalım. Şu an tamamıyla sallıyorum bu arada. 3 tane bundan olsun. İşte 2 tane eser olsun falan. Bu arada bu hesaplamaları merkez pazarda satıldıktan sonra da vergileri düşmüş bir halde hesaplıyor. Bunları şey değil. Ayrıca mesela buradan çadır buff'ı alırsanız çadır buff'ını da aşağıda düşüyor. Mesela sen atıyorum 50 M'lik aldın. Normalde 572 M kazanmış oluyorsun ama 50 M'lik aldığın için onu çıkartıyor falan. Burayı kaydet dediğinizde de bu sitenin kendi veri data base'ine gidiyor. Bu database'den de kendi şimdi göstereceğim bir özellik küresel grind'da kimin ne kadar çöp aldığına bağlı olarak, mesela ork kampında herkes girenler böyle herkes giriyor. Kimin ne kadar çöp aldığına bağlı olarak da ortalama bir kazanç verisi sunuyor insanlara. Mesela girdiğim zaman ork kampından sağ tarafta parşömen ve agris seçeneği yapabiliyorsunuz. Diğerleri için abone olmanız gerekiyor. Mavi scroll'la ya bir kademe parşömenle saatlik 16K çöp alıyor. 16.600 çöp alıyorlarmış ortalama. 99'lar tane karataş alınıyormuş ortalama mesela. 14 tane Valtar alevi alınıyormuş. Bunu bütün slotlara buradan bütün slotlara bakabiliyorsunuz. Ayrıca buradan seçerek mesela atıyorum sarı dediğiniz zaman en çok kazandıranlar yukarı çıkıyor. Agris seçtiğiniz zaman mesela ikisini birden seçtiğinizde buradaki şeyler de değişiyor. Ayrıca burada mesela slotların isminin yanında neden buralara gidildiği de yazılıyor. Mesela Gyfin Rişa Tapınağı'na XP için gidilebiliyormuş. Ya da Gyfin Rişa'nın alt katı 300 AP'lik yer mesela XP için gidilebiliyormuş. Şerekan gece kırmızı sınırsız HP potu için gidilebiliyor. Uykuya dalmış mezar için mezara büyük tüccarın yüzü için gidilebiliyor. Histerya harabeleri sınırsız pusula için mesela gidilebiliyor. Bunu da gösteriyor. Canavar AP sınırları da Bütün slotların belli bir AP sınırı var. Mesela siz atıyorum terk edilmiş manastıra gideceksiniz, değil mi? Sizin potansiyelinizde yazan AP sınırı 400'den fazla, pardon 490'dan fazla olursa artık sizin hasarınız ne kadar AP arttırsanız da hasarınız çok fazla artmamaya başlıyor. Bu sefer bundan sonra da yani 490 AP'yi aldınız. Artık isabet, kritik veya daha farklı şeylere hasar, direnç düşürme gibi ekstra özelliklere gitmeniz tavsiye ediliyor. Burada da gideceğiniz slotlara göre kendi potansiyelinizi ve kristallerinizi değiştirebilirsiniz. Şöyle bir şey yapmam lazım. Değiştirebilirsiniz dedim. Grind zamanlama da bazı arkadaşlar, mesela bende de oluyor bu. Bir saatlik grind'a giriyor, parfüm basmayı veya işte iksir basmayı unutuyor. Buradan grind zamanlamayı açtığınızda size mesela 15 dakikada bir drag diye uyarı veriyor. Diyor ki iksir bas ya da parfüm diyor. Parfüm bas diyor. Loot scroll'un bitti diyor mesela bir saat sonra. Bir saatte bir sana loot scroll diye ses çıkarıyor. Hatta bunları deneyebiliyorduk sanki. Deneme sesi neredeydi? Mesela şunu 52 yapsam 100 yapsam çıkar mı? Yok. Bunun deneme sesi neredeydi? Eskiden bunu deneyebiliyorduk. Neden şu an deneyebiliyoruz? Sesleri duymak için. Mesela ekstra isim versek. Mesela isim AA olsun. İksir olsun. Bu da mesela 35. Pardon. 40. saniye olsun mesela.
Ixa.
Eksi. <laughs> İngilizce olduğu için çok iyi. Burada siz de ayarlayabilirsiniz. Mesela bu şöyle bir durdurayım. Mesela vell yazalım. Tamam mı? 5 dakikada bir ya. Biz hani bunu biraz daha kısaltmak istiyorum. 5 saniye. Ne de ha isim vermedik. İsim de verelim. Bunu sıfırlayalım. Başlasın.
Well.
Well diye mesela sana uyarı veriyor.
Well.
Bunu kullanabiliyorsunuz. Kullanmanızda fayda var. Bir şeyleri unutuyorsanız. Kusura bakmayın. Ayrıca birkaç şeyi birden de baktığım için söyleyeceğim şeyleri unutabiliyorum. Şimdi en sevdiğim özelliğe geliyorum burada. Eşya planlayıcısı. Ben burada birkaç karakter oluşturmuştum. Sıfırdan tekrar oluşturacağım. Şimdi karakter oluştur dediğinizde sağ üst tarafta kendi karakterinizi seçebilirsiniz. Bu arada bu klas fark etmez. Sadece giyilen silahları da değiştiriyor. Ama kendi klasınızı seçerseniz daha iyi olur. Ben mesela Guardian oynuyorum. Guardian seçeceğim. Levelinizi mutlaka girin. Ekstra bonus özelliklerini veriliyor. İsmi de rastgele bir şey yazabilirsiniz. Ya da kendi karakterinizin ismini yazın. Buradan şu anki gear'ınızı oluşturabilirsiniz. Mesela ben hemen kendi gear'ımı şuradan bir oluşturayım hızlıca. Bende Reform Bag var mesela şu an. Kapot yapan. Reform kutum 4 kademe. Yanan Dande. Kadir Tri. Kapotya kemer. Reform Grugon. Tungrat Pen ve Kapotya Pen. Ayrıca Vel var. Şimdi burada benim sadece ekipmanları giydiğimde aldığım AP DP burada yazıyor. Ayrıca sağ tarafta günlükler kısmında oyun içerisinde yaptığınız görevlerden AP DP kazandığınız için burada da bunları işaretleyebiliyorsunuz. Mesela Igor Bartali işaretliyorsunuz. İşte mesela ben Dorin Morgrim yaptım. Haberci ve Dave'i yapmadım mesela, işaretlemiyorum. Kızark haber yerini bitirdim. Papu için hediye, annen oyunu uyarısı mesela, bunları bitirdim. Şu an bunları işaretledikten sonra benim şu anki APDP'm bu oyun içerisinde de böyle gerçekten. Bu gear'ı, şu anki olan gear'ı yaptıktan sonra şu nokta işaretlerine basıp dizilimi klonla dediğinizde aynı APDP'de yeni bir klon build oluşturuyor. Bunu tekrar hedef olarak yapabilirsiniz. Mesela ben burada ne değiştirmek istiyorum? Bu Tungrat küpemi TED çöküşle değiştireceğim. TED çöküş. Pen olarak yaptığım kesim pen itemimi de kaçırdım. Pen hilale dönüştüreceğim. Mesela ben buradan 288 AP'ye çıkıyormuşum.
Sonra mesela bu dizilimi de kullanıyorum. Buradan sonra yeni bir hedef atıyorum. Mesela ne? Ben atıyorum begimi penleyeceğim artık. Diyorum ki beg eldivenim pen olsun. Hatta buna da işte atıyorum 5 level kapra satacağım diyorum. Yeni bir klon oluşturuyorum. Bu Gear Planner'la kendinize hedefler koyup daha düzgün biçimde grind takibi yapabilirsiniz. Hedef takibi yapabilirsiniz. Bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sol tarafta tabii ekstra özellikleri var. Mesela PvE'de şu anki APDP'de hangi slotta ne kadar verim alacağınızı veya işte biraz önce gösterdiğim canavar AP cap'leri içerisinde nereye ne kadar az ne kadar fazla gittiğinizi gösteren bir sekme falan da var. Buraları da inceleyin mutlaka. Hop bakalım başka ne kalmış? Eserler. Bu arada onu göstermeyi unuttum. Kusura bakmayın. Hemen şuradan bir gireyim. Yine bir tanesine giriyorum. Burada her şeyi hallettikten sonra sol alt tarafta kaydet seçeneğini tıklamazsanız bütün her şeyiniz gider. Bunu mutlaka kaydedin. Ayrıca sol üst tarafta paylaş kısmıyla bir tane link oluşturuyorsunuz. Bu linki istediğiniz herkesle paylaşabilirsiniz. Mesela şu anki bu build'i ben sizle paylaşabilirim. Siz de bu build'e girip neler olduğuna bakabilirsiniz. Ama herhangi bir değişiklik yaptınız. Diyelim işte şu TED kutumu Nowhere'e çevirdiniz. Pen Nowhere'e çevirdiniz. Buradaki link değişiyor. Kaydettiğiniz zaman buradaki link değişiyor. Size özel bir link hazırlamış oluyor. Benim linkimi siz düzenleyemiyorsunuz. Buradan çıkalım, ben kaydetmeyeceğim. Şu eserler kısmında kaydetmeyelim. Eserlere takılan ışık taşı kombinasyonlarının ne etkileri verdiğini burada sıralamışlar. Mesela siz ne istiyorsunuz? Canavarlara karşı ek HP istiyorsanız bunu işaretliyorsunuz. Ayrıca işte atıyorum kritik vuruş hasarı da olsun diyorsanız iki tane build'i çıkıyor burada. Hem canavarlara karşı hem de kritik vuruş hasarı olan ışık taşlarının iki tane kombinasyonu çıkıyor. Ben mesela canavarlara karşı vazgeçtim. Sağlık puanı olsun. Mesela böyle bir ışık taşı kombinasyonu yokmuş. Gizli AP desek mesela kritik vuruş hasarı ve gizli AP dediğimiz zaman böyle bir kombinasyon ortaya çıkıyormuş. Burada da işte istediğiniz özelliklere göre kombinasyonları burada bulabilirsiniz.
Tüketilebilir eşya ön ayarlarında da burada mesela siz ne kullanıyorsunuz? Atıyorum villadan 300 dakikalık her zaman alıyorsunuz diyelim. Nerede? Mesela kalk iksiri basıyorsunuz diyelim. Cinnet basıyorsunuz diyelim. Bunların size hepsini seçtikten sonra neyse bunlar dursun şimdilik. Yemek koymadık. Hadi bir de rastgele bir yemek olsun. Ha, basit kural mesela. Bunu da kaydedelim. Bunu kaydettikten sonra ne kadar maliyetli olduğu ve size hangi özellikleri verdiği yazıyor. Bunu ayrıca grind takibinde pardon, eşya planlayıcısına bir girelim tekrar. Şurada mesela PvE hasar hesapla kısmı var. Burada mesela tüketilebilir yok diyor. Burada tüketilebilir mesela ben bir ön ayar seçmiştim. Bunu seçtiğim zaman buradaki yanlışlıkla yine o, ha. Bunu seçtiğim zaman şunu seçtim mesela. Buradaki aşağıda hasarlarım da değişiyor. Neye ne kadar vuracağım hasar da değişiyor. Yani aldığınız, üzerinize aldığınız bufflar, iksirler, yediğiniz işte yemek, içtiğiniz iksir falan. Buradaki hasar ne kadar arttırıyor, ne kadar düşürüyor onu görebiliyorsunuz. Kristal planlayıcıda da yine burada kristal build'i oluşturuyorsunuz. Yine biraz önce gösterdiğim yerde bu kristalleri takabiliyorsunuz veya bu kristalleri başka insanlarla, arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz. Ben bunları kullanıyorum falan diye. Eklenti planlayıcısı da Skill add-on'ların, kristalin skill add-on versiyonu diye düşünün. Skill eklentilerinizi buraya kaydedip başka insanlarla paylaşabiliyorsunuz. Hatta işte dediğim gibi bu mesela eşya planlayıcısından tekrar girelim. PvE hasar hesaplama kısmından da buradaki add-on'lar, işte kristallerle ne kadar hasarınızın değiştiğini görebiliyorsunuz. Kısaca benim anlatacağım en çok kullandığım özellikler bunlar. Yine de siz siteye girip kurcalayın. Tavsiye ediyorum. Black Desert oynarken gerçekten en önemli yardımcı sitelerden bir tanesi bu diyebilirim. Bir tane daha var. BDO Lytics. O da başka bir videonun konusu diyorum. Şimdi kaçıyorum izninizle. Hoşça kalın.